Şöyle Missha'dan iki tane ürünüm var. Bir tanesi allık, bir tanesi highlighter. Missha'nın allıkları çok fazla seviliyordu. Sürekli karşıma çıkıyordu. Şöyle şeftali tonlarında bir allık benimki. Highlighter ile ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çünkü görmemiştim çok fazla. Bir de bende şöyle bir e, lip oil'i vardı. Bunu yeni almadım. Ama hazır Missha deniyorken bunu da göstermek istedim. Şöyle hatta kullanmıştım bunu. Şöyle. Lip oil gibi değil de daha çok gloss gibi. Yapışkanlığı yok. Ama tabii ki de dudaklarınız birbirine yapışmıyor. Ama saçınız falan gelse yapışır böyle. Yağ gibi değil. Hani Avon'un yağları var ya, dudak yağları. Onlar mesela bir tık daha şey, sıvı yağ gibi. Bunlar bir tık daha gloss gibi. Şöyle saçımı açtım. Üç tane değdiriyorum çünkü asla bilmediğim için formunu. Aa, pigment az bir ürün sanırsam. Bayağı sürdüm şu an yanağımı. Evet, sürdükçe rengini belli etti. Gerçekten bu kadar iyi beklemiyordum. Şaka mı? Tabii ben şu an telefondan sürdüğüm için aynasız bir tık biçimsiz oldu ama <gasps> çok tatlı, yapısına bakın. Şöyle highlighter'ını da sürdüm. Bunu şöyle highlighter fırçasıyla dağıtalım. Highlighter'ı çok pigmentliymiş. Ben tabii ki de fazla sürdüm. Highlighter inanılmaz pigmentli. Bu zamana kadar kullandıklarımın en iyisi diyebilirim. Bakın ürünü yeni kullandım, yeni denedim. Ama şu görüntüye bakın. Böyle bir şey yok. Allığı da çok beğendim. Ben ikidir farklı renkte allıklar deniyorum. Normalde kırmızı alt tonlu allıkları daha çok seviyorum, beğeniyorum, kullanıyorum. Ama allığına da bayıldım. Highlighter'ına da bayıldım. Bu kadar iyi çıkacaklarını bilmiyordum. Şu ışıltıya bakar mısınız? Bayıldım. Linkini Instagram'da story'imde ekliyorum. Dediğim gibi lip oil de benim çok hoşuma gitti. Ama bir tık gloss gibi, yağ gibi değil. Ee, Instagram'a ekliyorum. Sizi kocaman öptüm.